Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuz din felsefesiyle alakalı bir soru olacak. Bu yaklaşıma yöneltilen eleştirilerden hangisi doğru bir eleştiri değildir? Spinoza birbiriyle ortak hiçbir yönü olmayan iki şey arasında nedensellik ilişkisinin kurulamayacağını savunur. Ona göre Tanrı özünden kaynaklanan bir zorunlulukla hareket eder ve bu zorunluluk her şeyin Tanrı'dan çıktığını ve Tanrı ile evrenin özdeş olduğunu gösterir. Şimdi arkadaşlar, yukarıda yapılan açıklama aslında panteizmi anlatıyor. Zaten Spinoza'yı gördüğünüzde de hemen aklınıza panteizm gelmesi lazım. Ancak bize Tanrı tasavvurlarını sormuyor. Buraya getirilen, verilen eleştiriyi soruyor bize. A şıkkında uhrevi ceza ve ödül anlamsız hale gelir. Evet arkadaşlar, doğru bir eleştiri çünkü eğer Tanrı her şeyse ahiret diye bir şey yok. Onun için ahiret, uhrevi hayatın ceza ve ödülü anlamsız hale gelir. B şıkkında insan hürriyeti ortadan kalkar. Çünkü her şey Tanrı'ysa insan da Tanrı'nın bir parçası. O zaman insanın hürriyeti ortadan kalkar. Doğru bir eleştiri. C şıkkında yaratıcı yaratılmış ayrımı yapılamaz. Evet, çünkü her şey eğer Tanrıysa yaratılmışlar da Tanrı'nın bir parçasıdır. Ayrım yapılamaz. E şıkkında Tanrı'nın aşkınlığı yok sayar. Evet arkadaşlar, Tanrı'nın aşkınlığını yok sayar. Doğru. Niye doğru? Çünkü Tanrı bizim dışımızda veya dünyanın dışında bir yaratıcının var olduğunu kabul etmez. Panteizm. Ancak D şıkkındaki Tanrı'nın kudreti sınırlandırılmış olur. Öyle bir eleştiri getirilemez. Cevabımız Denizli.